Datça'dan Datça Yarımadası'nın ucundaki Knidos Antik Kent'e doğru giderken bir koyda mola verdik. Burası Hayitbükü. Küçük bir koy ama güzel değerlendirmişler. Restoranlar, denize girme yerleri, şezlonglar, gölgeliklerle burasını yüzenler için güzelce ayırmışlar. Koy boyunca böyle insanlar için güzel yüzme yerleri var. Küçük ama tatlı bir koy. Burada daha önce Alarga'da geceleyen başka bir tekneye rastladık.